Ya bak bu Demiro'da gelmiş.
Kameracı çek şurayı çek.
Güngör'de gelmiş abi.
Yetkili kim burada?
Buranın yıkım kararı var mı ellerinizde? Ellerinizde yıkım kararı.
Biz onu bekliyoruz.
He?
Biz onu bekliyoruz yani.
Şimdi bekliyoruz da niye müdahale etmiyor? Çıkartın bunları buradan.
Tamam biz çalışmayı durdurduk şimdi bizi çekmeniz bir şey fayda etmeyecek. Çalışmayı durdurduk.
Ya fayda eder etmez. Biz çekiyoruz abi.
Milleti böyle kandırıp bir gün sonra mazbata alıp bir gün sonra burada yer yıkmak demek, millete hakaret etmek demek. Ayıptır böyle şeyler. Biz burada 50 seneden beri burada yaşıyoruz. Siz yokken biz buradaydık. Belediye yokken biz buradaydık. Kurt yapı da şeyin, Polisan'ın şeyi herhalde.
Sayın Başkanım bu kadar gencimiz toplanmış akşam akşam buraya bize söz verir misiniz? Bu kadar sayın encümenlerim de burada, bu kadar millet de var. Söz verir misiniz? Bizim arkamızda duracağınıza dair Sayın Başkanım.
Niye arkanızda durayım ki? Ben bütün Dilovası. Sonra senin arkanda niye duracağım ben?
Arkamızda şimdi şöyle bir şey. Burası bizimdir yani bizden habersiz. Daha önceki mevcut belediye başkanı başkasına peşkeş çekerek bu şekilde olmaz biliyorsun. İftira değil Sayın Başkanım. Neden görünen şey dün biz gitmişiz Polisan'ın kendi kepçelerini ben çıkarmışım. Aha burada konuşsunlar abi.
Değil kardeşim. Kepçe, tamam.
Kurt yapanın Polisan'ın içine girdi. Videoları var elimizde.
İş makinesidir. O metruk orada bizim madde bağımlılarının olduğu bir yeri yıktı kardeş. Emniyetin kararı.
Bahçe işlerinde ya belediye aktif olarak kullanıyor orayı.
Sizler her şeyi
Sinan Başkan biliyor, başkanım sorabilirsiniz.
Olarak takip ettiğimiz için biliyoruz başkanım. Zaten suçunu size atmıyoruz. Sizden önceki mevcut belediye başkanına atıyoruz.
Ama bilinçli konuşun. Önceki belediye başkanı oraya satmamış ama adama iftira atmayın.
Size suçumuz yok. Park bahçeler, yok orayı park bahçeler kullanıyorsunuz.
Yine park bahçeleri orası. Yine park, yine bahçe, yine başkanı.
Kullanıyor falan dediniz.
Evet,
Sinan Başkan biliyor Sayın Başkanım.
Orası park kardeşim. Çocuklarınızı alın gidin orada eğlenin. Temizledik.
Tamam doğrudur. Mahkemeye verildi. Yine orası park olarak devam ediyor. Orası herhangi bir şey değil.
Satıldığına dair.
Nasıl?
Bütün imzaları da paylaştı. Turan Tekgül kendisi Facebook'ta paylaştı.
Turan Tekgül'ü çağırın gelsin.
Turan Tekgül dün paylaşmadım arkadaşlar. Hepiniz görmediniz.
Ya beyler arkadaşlar orası Polisan'la bir alakası yok. Orası Dostun, OSB'ye ait.
OSB'ye ait. Size
Dostun sınırları içerisinde kalıyor park alanı orası.
OSB'nin olduğunu.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Burası yeni geçtiğimiz dönemde de bu konuyla alakalı muhalefet yaptık. Buradaki 2002 kanununa göre yeşil alanlar OSB'leşme noktasında bir yer tahsisi istediler.
Evet.
Şimdi pazartesi günkü gelecek belediye gelecek konuyla bunun
Alakası yok kardeşim.
Şimdi biz buranın eğer takipçisi olarak buranın Polisan'a verilmediğinin takipçisi olduğumuz zaman bir sorun yok.
Yok tabii zaten öyle bir şey yok.
Evet.
Ya, bu
Şimdi başkanımız da bu konuyla alakalı verilmeyecek diyor. Tamam verilmeyecekse amenna ve sadakla bize gereken noktadaki teşekkür ederiz.
Eyvallah arkadaşlar. Mesele bu yani. Bakın orası Dilovası İskelesi Mahallesi hakim. Ben muhtara durumu anlattım şahsen. Bu konuyla alakalı sorun yok. Burası sizin yerinizdir. Her zaman gidersiniz orada eğlenin. Sadece biz güvenlik amacıyla oradaki metruk bina vardı. İçini gidip görseydiniz uyuşturucu bağımlılarını ve diyelim daha değişik alkol alanların veya da fuhuş çetelerinin içerisinde
Peki başkanım bunu niye bu hale getirdiler? Niye bu hale getirdiler? Niye sahip çıkmıyorlar binaya? Niye sahip çıkmıyorlar?
Başkanım bina aktif olarak kullanılıyor.
Yani meclis üyeleri şu an
Sayın Başkanım, Sinan Başkan burada sorabilirsiniz. Aktif orası kullanılıyor muydu, kullanılmıyor muydu Sinan Başkan? Evet abi.
Arkadaşlar şunu söyleyebilir miyim? Şimdi orası emniyet şikayet ediyor orayı.
Abiciğim biz burada oturuyoruz ya sürekli kullanıyor. Belediye
Abi sen bir kere Dilovası'nda oturuyorsun abi. Abi dernek başkanı da bilmiyor ama ben burada oturuyorum Ali abi ya.
Biz oturuyoruz ya.
Abi sen niye yorum yapıyorsun? Sen burada oturmuyorsun ki. Sinan Başkan açıklamasını yapıyor zaten.
Evet.
Bilmiyor ama bilmiyor şeyleri söylemesin abi.
Başkan diyor ki aynı şekilde STK başkanı. O bağırdığın adam sivil toplum örgütü başkanı. Tamam mı kardeşim? Sen
Yeşil alanları koruyor.
Ne demek?
Şimdiye kadar nerede?
Ne olmuş ki nerede olsun ya?
Ben bak Sinan Başkan'a soruyorum, ondan sonra lafı kesiyorsunuz abi. Abi Sinan Başkan.
Hadi iyi akşamlar. Allah'a emanet olun.
Evet.
Aşağıda açıklama yaptı.
Tamam burada da yaptı.
Evet yapıyor şu anda vatandaşın.
Beyler park olarak devam edecek. Tamam. Park olarak devam edecek. Daha da güzelleştirilecek, daha kullanışlı hale gelecek. Çocuklar için park yapılacak orası. İstediğiniz gibi oturabilirsiniz, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz.
Arkadaşlar tekrar bak tekrar söylüyorum.
Namusunuza, şerefinize doğru söyleyin. Burada Sinan Yaşar'a niye söylemediniz kardeşim? Burada Diliskelesi üzerinde, tamam mı, şu gördüğünüz gül gibi gençleri uyuşturucu bağımlısı, madde bağımlısı, öyle bir şey yok kardeşim. Orayı aktif belediye kullanıyordu. Niye kimse konuşmadı?
Ya ben size söylüyorum. Size. Yarın hepinizi burada gönderecekler, gönderecekler. Neymiş? Buran madde kullanıyor, eroin kullanıyor. Bunu kim yapıyor? Kendileri yapıyor. Niye konuşmuyorsunuz? Niye arkamda durmuyorsunuz? Ben burada arkadaşa bağırıyorum. Arkadaş ayda bir kere geliyor buraya, tamam mı? Veya bir senede bir. Ama ben buradayım. Benim kardeşim de burada, ailem de burada. Kimse o eroinle şeyle benim mahallemin adını kötüleyemez kardeşim. Ben gitmişim dünleyin Ahmet Gül orada. Ne bölümdü? Ha kardeşim orada, Muharrem bölüm orada. Konuşsunlar namusunuza. Polisanın arabasını biz kepçesini biz kendimiz çıkarmadık mı kardeşim? Adam direkt gitti polisanın içine girdi.
Tamam, başkan aynısını söylüyor zaten.
Ya söylüyor da. Hayır, hayır, İddia ediyor.
Başkanın dediği gibi.
Diyor ki Kardeşim.
Söz vermedi ki abi. Adam diyor ki ben sizin arkanızda niye durayım diyor.
Halk kullanacak.
O ayrı bir şey O ayrı bir şey.
Halk kullanacak.
Duracak abi, belediye başkanı değil mi?
Ya Sinan Başkan
Tamam duracaksa o da çalacak, durmayacaksa.
Para var, sende ne var? Sen de oy vardı, onu da aldı. Daha ne istiyor?
Abi müsaade edin, abi dinleyin. İsmail Başkan ondan sonra konuşalım.
Şimdi DOSP'a emniyet müracaat ediyor. Diyor ki bu alan sizin. Burada metruk binalar var. Buradan şikayet alıyoruz. Bunu ya yıkın ya da çözüm bulun. Emniyet öyle yazıyor.
Tamam, emniyet
Emniyet öyle yazıyor. Tamam. DOSP'la belediye diyor ki arkadaş burada diyor sizin işletmeleriniz var, yerleriniz var. Burayı ya siz yıkın ya biz yıkalım. Belediye de yazı veriyor. Turan Bey'in paylaştığı mevzular onlar. Evet. Turan Bey de yazı veriyor. O paylaştığı yazıda dediği gibi belediye buranın yıkılmasına, yani DOSP'un yıkmasına müsaade ediyor. Oranın polisanla şu an bir bağlantısı yok. İleriki süreçte şu olacak. Yani orayı DOSP becaiş yapacak. Oradaki 5000 küsur metre parkı başka yerden bir park verecek, DOSP'a dahil edecek. Oradakini de sanayiye katacak. Bu sefer Polisan'a satacak.
Bir dakika.
DOSP'un projesi o yani.
Şimdi Bir saniye. Yani satılacak. Şimdi sen diyorsun ki DOSP'a ait değil mi?
DOSP sınırları içerisinde.
Kim sattı? Orayı DOSP'a kim sattı?
Bizim halı sahamızı kim sattı?
Burası demek ki satılmış.
Tren istasyonumuzu kim sattı?
Yani ben de bir sivil toplum kuruluşu başkanıyım.
Okulu kim sattı abi?
Eğer ki oraya DOSP'un deniliyorsa arkadaşlar bu iş bitmiştir. Oranın bir sahibi vardır. Biz de buna tepki göstereceğiz.
Abi aşağı doğru yürümemiz lazım, aşağı doğru.
Yürüyelim.
Hadi şöyle.
Kazanacağız! Direne, direne kazanacağız! İskele bizimdir, kimse satamaz! Hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet.
İskele bizimdir, kimse satamaz.
İskele
Kimse satamaz. İskele bizimdir, kimse satamaz. İskele bizimdir, bizim kalacak. İskele bizimdir, bizim kalacak.
Burada her Allah'ın günü burada 10-15 tane arkadaşımız bu parkın önünde bekleyecek ki burası Dilovası Organize Sanayi Bölgesi'nden alınana kadar. Bizim halkımızın, yani burası belediyenin, kamunun hizmetine ne zaman devredilirse biz o zaman susacağız. Kararlıyız. Bu halkın kesinlikle böyle sinir uçlarına dokunacak hareketlerde kimse bulunmasın.
Burada bizim öğrenmek istediğimiz veyahut da buradaki belediyenin bu sanayiciyle ilgili yapmış olduğu işlemin gerçekliği nedir? Bunu ortaya koyması lazım. Mahalleye ve Dilovası halkına bu konuda bilgilendirme ve bilgi vermesi lazım. Bu Diliskelesi'ndeki tek bir park alanıdır ve geçmişiyle bugüne kadar nefes alan bir yerdir, bir yeşil alanıdır. Aynı zamanda depremle ilgili toplama alanıdır. Eğer bunu da bu mahalle halkında alıp da eğer bir sanayiciye veriliyorsa bunu sanayiciden ziyade belediye ve belediye kurumsal olarak belediye başkanı o dönemin kimse bu halka gerçekten Kötülük yapmıştır, iyi bir şey yapmamıştır. Bu mahallenin tasarrufunu peşkeş çekmiştir veyahut da satın alarak eğer yapılmışsa da bunun izahatı olması lazım. Neye karşılık vermiş, hibe mi vermiş veyahut da para karşılığında mı vermiş? Bunun bir izahatı olması lazım. Bunu biz belediye üzerine bizim meclis üyelerimiz de dahil olmak üzere pazartesi belediye meclis toplantısı vardır. Bunu mecliste de gündeme geçeceğiz. Gündeme alacağız bu şeyle ilgili, bu parkla ilgili. Burada mevcut olan siyasi parti temsilcileri de bu konuda görüşleri neyse bu görüşleri açıklasınlar. Biz bunun takipçisi olacağız. Sonuna kadar devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Topluluğun ne için toplandığını belirtmek istiyorum. Burada Şehit İlimdar Atasoy Parkı'nın sanayiciden ziyade halka kazandırılması için bir araya gelinmiştir. Herhangi bir yanlış anlaşılmaya sebebiyet verilmemelidir. Buranın geçmiş tarihinde her ne karar verilmiş olursa olsun halkın ortak sesi olarak onlara destek verme amaçlı biz bugün buradayız ve halktan da şunu duyuyoruz. Şehit İlimdar Atasoy Parkı Diliskelesi halkına kazandırılmalıdır. Sanayiciye kaptırılmamalıdır. Şayet geçmiş zamanda kaptırılmışsa dahi bunun halka kazandırılması için ne gerekiyorsa bütün birimler sorumluluklarını yerine getirmelidir ve burası Şehit İlimdar Atasoy Parkı olarak hizmette devam etmelidir diyorum. Sözü başkanıma bırakıyorum.
Siyasi parti temsilcileri, hayırlı akşamlar diliyorum Diliskelesi, Dilivası halkı. Bizler de buranın geçtiğimiz dönemde muhalefet noktasında devamlı takipçisi olduk. Burada birkaç bildiğim bilgiyi size aktardıktan sonra bunun da bu olayın da takipçisi olacağımızı bildirmek istiyorum. Burası 2003 yılı OSB kanununa göre yeşil alan bölge OSB sınırları içerisinde kaldı. OSB sınırları içerisinde kaldığı için Dilovası Belediyesi'nin Park ve Bahçe Birim Müdürlüğü'ne bağlı olduğu için Hamza Şahin bu birim müdürlüğünü buradan kaldırarak burayı bağımsız hale getirdi. Yalnız orada mecliste uygunluk, yani burası OSB'ye geçebilir uygunluk yazısıyla birlikte mecliste alınan kararla burası şu anda OSB'nin tasarrufunda olan bir yer. Daha Polisan'a geçmiş bir durumu yok. Ben de bir gayrimenkul danışmanı olarak en son bakmış olduğum tapu izlemlerde daha geçişi sağlanmamış. Yani o devirler olmamış. Bu ne demektir? Bizler şu göstermiş olduğunuz o duruşu, buraya bağlılığı, yani buraya sahipliği devam ettirirsek Allah'ın izniyle burayı onlara kaptırmayız. Bu şekilde buradaki DEM Partili arkadaşlarımız ve meclis üyeleri, bizlerin de İYİ Parti olarak 3 tane meclis üyesi adayı Meclis üyesi arkadaşlarımızla biz de konunun takipçisi olacağız. Dilovası için her zaman her zaman elimizi taşın altına koyuyoruz. Yine koymaya devam edeceğiz. Allah'ın izniyle burayı da kaptırmamak için sizlerin desteğiyle bu işi sonlandıracağız. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar hayırlı akşamlar diliyorum size.
Bir saniye abi, bir saniye.
Bir arkadaşımız da var, o da konuşsun.
Arkadaşlar hayırlı akşamlar diliyoruz. Ramazanınız mübarek olsun inşallah. 87'de ben Dilovası'na gelirken ilk parkımız burasıydı. Dilovası değil, Diliskelesi, Diliskelesi değil, Dilovası'nın komple mesire alanı olarak burasıydı. Biz de burada diyoruz ki arkadaşlar bu bizim onurumuzdur. Bu onurumuza sahip çıkalım. Biz her zaman Diliskelesi'nin halkımızın yanındayız. Kesinlikle bir an önce bu yanlışa dönülmesi gerekiyor. Meclis üyelerimizden, belediye başkanımızdan şu anda bunları bekliyoruz. İnşallah ilk meclis toplantısında gündeme getirip ne gerekiyorsa biz siyasi parti olarak, Yeniden Refah Partisi olarak her zaman halkımızın yanında ve belediye başkanımız eğer olumlu davranırsa onun yanında olmamızı, eğer olumsuz davranırsa onun karşısında olacağımızı bugün de beyan ettik. Telefonu açarak da söyledik. Bundan sonra da Diliskelesi'ni yalnız, halkını yalnız bırakmayacağız. Her zaman, her konuda, her koşulda kanunsuz olmayacak şekilde sizin yanınızda olduğumuzu burada beyan etmek istiyoruz. Hayırlı geceler diyoruz.
Arkadaşlar bu mevzu Dilovası Belediye Meclisi'ne geldiğinde biz muhalefet olarak karşı çıktık buna. Maalesef oy çokluğuyla kabul edildi. Karşı çıkmamıza rağmen oy çokluğuyla kabul edildi ve onaylandı Dilovası Belediye Meclisi'nde. Biz bunu hatta davada açtık. Turan arkadaş kendisi şahittir, burada değilse de dava açtık. Bunun çok ciddi bir maliyeti de oldu dava. Maalesef davayı kaybettik. Sanayicinin ağır basmasıyla davayı kaybettik.
Başkan bir şey sorabilir miyim?
Yalnız şunu altını çizmek istiyorum. Aslında kanunların gereği yerleşim alanıyla OSB'nin arasında yeşil alan kalma zorunluluğu vardır. Dolayısıyla bu parkın da burada kalma zorunluluğu vardır aslında. Yani halk bunu eğer ısrar ederse bu park burada kaldıramazlar. Çünkü yeşil alan yerleşim alanı arasında, sanayiyle yerleşim alanı arasında yeşil alan olma zorunluluğu vardır. Biz bununla sahiplenmemiz gerekiyor ve bunun sonuna kadar bunu sahiplenmemiz gerekiyor. Sonuna kadar da buna sahip çıkmamız gerekiyor.